Bakıyorum doping testi sonucu moralini bozmamış.
Bugün başka bir test yapacağım baba. Sonucunu da hep birlikte göreceğiz.
Hadi bakalım.
Bildiğiniz gibi eşleşmeler boy ve kilo oranına göre yapıldı.
Hayırdır İskender? Gülerek mi yeneceksin beni?
Hayır. Foyanı ortaya çıkararak.
Beşer kişilik iki takım toplamda 5 kez karşılaşacak. Her round 2 dakika sürecek. Toplamda 5 puanı alan takımına 1 puan kazandırmış olacak. Sonunda da en çok puanı alan takım kazanacak.
Rakip temas noktaları göğüs, mide, vücudun sağ ve sol üst yanları. Aksi başka hiçbir noktaya temas edilemez. Rakip temas noktalarında yumruk 1 puan, tekme 2 puan, rakibin dengesini bozarak yere düşürmek 3 puan, yerde rakibi 5 saniye bekletmek 4 puan.
Kural dışı vuruş yapan bir ihtar alır ve siyah bayrak sallanır. İkinci ihtarı alan diskalifiye olur ve mağlup sayılır.
E iyiymiş. Bir tane kural dışı hareket hakkımız var demek ki.
O da rakibi sakatlamaya yeter.
Düşünmeyin bile.
Hazırsak başlayalım.
Havada karada yerim ben bunu.
Puan bizim.
Ya kalksana üstümden! Ya kalkmayacak mıyım ben?
4 puan. Kazanan Pençe.
Hadi Sinan.
Ayağın nasıl oldu Sinancığım?
Gel de kendin gör.
Peki.
2 puan.
Bir saniye ya. Kural dışı. Kural dışı bu hareket.
Neresi kural dışı?
Ya Salih Beyciğim görmediniz mi? Eklem yerine vurdu çocuğun. Karnım vurdu. Ben yanlış anlamışım. Devam edelim. 2 puan. İşte bu.
3 puan. Kazanan Mavi Ay.
Ne dik dik bakıyor bana ya?
İskender, sanırım bir planın var. Bize de anlatacak mısın?
Eğer işe yararsa anlatacağım. Sen karşılaşmaya odaklan, boş ver.
Kusura bakma Elif'ciğim. Ama seninle kapanmamış bir hesabımız var.
Ben onu çoktan unuttum Ceren'cim. Gereksiz şeylerle vaktimi harcamıyorum.
Hep böyle kaçacak mısın ya? Böylesi sıkıcı oluyor.
3 puan.
Vay vay vay, vallahi sayılara yetişemiyorum ya. Kazanan Pençe.
Kusura bakma İskender. Gerisi sende.
Süper Elif. Üzülme. Şimdi üzülme sırası onlarda. Hileni herkesten gizleyebilirsin ama benden gizleyemezsin.
Ne hilesi? Hile falan yok.
Konuşmak yok, devam edin.
Ne oldu? Şimdi de gülebiliyor musun İskender?
Senin kim olduğunu biliyorum Jack. <laughs> Boşuna uğraşma.
Ne yaptın? İnternetten mi araştırdın ha? Sen kafayı bana fena taktın galiba.
Aynen öyle.
5, 4, 3, 2, 1.
Yakaladım seni Zamanbozan.